Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki, üç.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz Hep koruyacağız sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
yirmi sekiz Ekim dedeciğim.
Oo, yarın büyük gün. Yarın Cumhuriyet Bayramı.
Çok mu önemli dede?
Tabii torunum, çok önemli. Yaşamak ona ulaşmak için çok kan döktük. Binlerce şehit verdik. Benim dedem de amcam da şehit oldu.
Bana biraz anlatır mısın dede?
Anlatırım tabii. Biraz tarihimizi konuşalım. Nasıl kahramanlarımız vardı öğrenelim. Cumhuriyet'in ilanını anlatayım sana. Düşman yurdumuzu işgal etmişti. Kadın, yaşlı, çoluk, çocuk herkesi öldürüyordu. Üstelik silahlı asker sayımız da azdı.
Peki neyle savaştık? Savaşı nasıl kazandık?
Baltamız, nacığımız, orağımız, tırpanımız, vatan, millet sevgimiz ve imanımızla Kurtuluş Savaşımızı kazandık.
Hiç balta, nacak veya orakla savaş kazanılır mı?
Hele bir dinle. Şimdi sana Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'nda görev almış nice kahramanları anlatacağım. Atatürk büyük idi. Hayatı boyunca Türk milletinin bağımsızlığı için çalıştı. Kurtuluş Savaşı'nda halkına önderlik etti ve yurdumuzu düşmanlardan kurtardı.
Ben Nene Hatun. Düşman Erzurum'a gelmiş, babam şehit, kocam şehit. Bu vatan için ben de şehit olurum. Silahım yoksa yüreğim, imanım, nacağım var. Savulun düşmanlar, yürüyün bire dadaşlar.
Fransız işgal etmişti Maraş'ı. Gözü dönmüş leş kargası. Bu vatan için can feda. Durur mu Maraş'ın sütçü imamı? Savulun düşmanlar, yürüyün Kahramanmaraşlılar.
Ben Elif. Kaan'ı çektim. Mustafa Kemal'in kanısını. Koca başım yığıldı kaldı, çamura örtüldü. Ama kalır mı yolda Mustafa Kemal'in kanısı? Koca başımın yerine geçtim. Yürürüm düşman üstüne, yüceden yüceden.
Ben Mehmet Akif, İstiklal Marşı'nın yazarı. İstiklal Marşı yazmak zor değildi ama ay yıldızlı bayrağımız göklerden ve gönüllerden hiç inmesin. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Ben Seyit Ali Çubuk. bin dokuz yüz dokuz yılında Osmanlı ordusuna katıldım. Gürbüz yapılı olduğum için askerde bana Koca lakabını verdiler. Çanakkale'de topçu eriyim. İngilizlerin en büyük savaş gemilerinden Elizabeth ve Ocean zırhları bataryamın bulunduğu Kilitbahir önlerine gelmiş, kıyı top ateşine tutmuştu. Batarya sağına, soluna mermiler peş peşe düşmeye başlamıştı. Toplardan da sadece bir tanesi kullanabilir haldeydi. Ya Allah diyerek kavradım koca karıyı. Bir deli Ali'mi ve Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla iki yüz yetmiş altı kiloluk mermi topun ağzına yerleştirdim. Ocean üzerine ateşledim topları. Gemi isabet almıştı çok şükür. Vatan sağ olsun.
Ben Şerife Bacı. Kurtuluş Savaşı'nda yaşlı askerlerimizle birlikte İnebolu'da bulunan cephaneleri Kastamonu'ya götürdük. Vatan emanetidir. Cephane ıslanmasın, cephede iş görsün diye yavrumun battaniyesini cephanenin üstüne örttüm. Vatan sağ olsun.
Biz asrın kahramanlarız. Ben Konya'dan, ben Manisa'dan, ben Sivas'tan.
Ben Amasya'dan.
Biz bu vatan için canımızı verdik. Bin canımız olsa yine de veririz. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
yirmi sekiz Ekim akşamıydı. Çankaya Köşkü'nde arkadaşlarla yemek yiyorduk. Uzun zamandır aklımda olan Cumhuriyet fikrini açıkladım. Onlara yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedim. O dakikadan itibaren nasıl hareket edeceğimizin planını yaptık.
Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tüm hazırlıkları yapmışlardı. Anayasamız hazırlanmış, gerekli toplantılar yapılmıştı. Takvimler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçü gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi ve nihayet Cumhuriyet'in ilanı o gece yüz bir pare top atışı ile ilan edildi.
Cumhuriyet zannedildiği gibi zayıf değildi. Cumhuriyet bedava da kazanılmış değildi. Onu kazanmak için çok kan döktük. Her yerde kanımızı akıttık. İcabında Cumhuriyeti korumak için lazım olanı yapmaya hazırız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yüceltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Bugün Cumhuriyetimizin En büyük doldurdun, en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun.
bin dokuz yüz yirmide meclis kuruldu. Bağımsız bir yönetim millete sundu. Gazi Mustafa Kemal önderliğinde bu asil millete yakışan buydu. Egemenlik milletin büyük onuru. Asırlarca sürecek bunun gururu. bin dokuz yüz on dokuz kararlılığıyla, otuz Ağustos zafer bayramlarıyla, Gazi Mustafa Kemal kumandanıyla sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle. Bin dokuz yüz yirmi üç sonbaharında egemenlik milletin damarlarında, atamızın sevgisi her an yanında. Sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle, sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle.
Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Çıkaracağız.
Cumhuriyet artık bize emanet, ebediyen sürecek bu medeniyet. Bu asil milletin damarlarında bağımsızlık, özgürlük olacak elbet. Atamızdan armağan en büyük bayram yirmi dokuz Ekim'de kutlanıyor hep. bin dokuz yüz on dokuz kararlılığıyla, otuz Ağustos zafer bayramlarıyla, Gazi Mustafa Kemal kumandanıyla, sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle. bin dokuz yüz yirmi üç sonbaharında, egemenlik milletin damarlarında, atamızın sevgisi her an yanında. Sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle, sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle.
Ebedi komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği ve sonuna kadar payidar kalacak bayramın adıdır Cumhuriyet. Kutlu olsun.
Yükselen yeni neslin istikbalin adıdır Cumhuriyet. Onu yükseltecek ve yaşatacak olan nice nesillerdir Cumhuriyet. Kutlu olsun.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen atasının izinden giden gençlerimizin aydınlattığı bir yoldur Cumhuriyet. Kutlu olsun.
Milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, beraberlik duygusunu, atamızın değer ve önem verdiği sanata olan sevgisini yaşatmaktır Cumhuriyet. Kutlu olsun.
bin dokuz yüz on dokuz kararlılığıyla, otuz Ağustos zafer bayramlarıyla, Gazi Mustafa Kemal kumandanıyla, sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle. bin dokuz yüz yirmi üç sonbaharında, egemenlik milletin damarlarında, atamızın sevgisi her an yanında. Sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle, sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç elle.
Hedef Akdeniz asker diyen karnağa koştuk, zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarların dişlerinden vatanı kurtarmaya.
Vahşetlere dikilmiş gözlerimiz dumanlı, hürriyete susamış yanık bağrımız kanlı.
Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a, sürgümüzden şan verdik coşkun yıldırımlara.
Sakarya'dan su içen o çelik sürülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
Alnımız açık hala, diktir başımız. Severiz barışı ama vatan için savaşırız.
Milyonlarca gencimizle, önderimiz Atatürk'le, sarsılmaz bu cumhuriyet, canım yurdum Türkiye.
Türküz, Cumhuriyetin tunç siperidir göğsümüz. Dünya kire döndükçe asırlarca yaşayacak Cumhuriyetimiz.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem Dürüst Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.